Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Sesim için kusura bakmayın. Biraz burnum akıyor, biraz nezleyim. Bahar nezlesi diyelim. Hoş geldiniz. Bugün enteresan, uzun bir süre sonra heyecan verici bir otomobille birlikteyiz. Çünkü hakikaten böyle otomobiller gelmiyor ya da sadece konsept olarak kalıyor. Ama Renault sözünde durdu. Daha önce bize sanırım Paris Motor Show'du. Orada gösterdiği arabayı birebir üretti. Renault 5 Turbo efsanesini yeniden canlandırdı. Şöyle bir durum var. Bu otomobil 1980'de çıktı piyasaya. Aslında homologasyon için çıkmış bir otomobil. Renault 5 Turbo. Rallilerde rahat rahat yarışsın diye çıkmış bir otomobil. Daha sonrasında bütün dünyada efsane oldu. Çünkü o zamanlarda böyle küçük hacimli, ortadan motorlu turbo otomobiller üretilmiyordu. Bu otomobilde özellikle rallilerde kazandığı başarılarla efsaneleşti ve normal yolda da kullanıcıların aslında çok çok beğenisini gördü ve koleksiyoner otomobili oldu günümüzde de. Şimdi 5-5-2025, yani Renault'un söylemiyle 5-5-2025'te yeni Renault 5 lansmanı yapılacak ülkemizde. Onun öncesinde bu otomobilde çok heyecan uyandıracak diye düşünüyoruz. Notlarım var. Notlarımı aldım. Dünyada ilk kez biz görüyoruz şu an bu otomobili. Şimdi size de göstereyim artık. Yavaş yavaş çevirdim. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Aslında bu otomobil konsept haldeyken çok çok geniş geliyordu gözümüze ve normal yol versiyonu bu kadar geniş olmaz diye tahmin ediyordum ben. Fakat hakikaten konsepte tam böyle uyarak yapılmış bir otomobil. Tam olarak şu anda 4 metre 08 milimetre uzunluğa sahip ve 2030 milimetrede genişliğe sahip. Canlı gözle görüldüğünde hakikaten genişliği çok etkiliyor insanı. Yani bilmiyorum size ne kadar yansıyor şu anda ama çamurlukların şişikliği, şöyle bu otomobili caddede görsem bayağı bir peşinden koşardım bu ne diye. Şöyle bir detaylarını göstereyim size. Bu detayların hepsi Renault 5 Turbo'ya sadık kalınarak yapılmış. Şurada gördüğünüz Renault 5 Turbo 3E modeli de aslında şuna atıf. İlk önce Renault Turbo diye çıkıyor otomobil. Daha sonra yenileniyor. Renault 5 Turbo 2 diye çıkıyor. Dolayısıyla bu otomobilde onların devamı niteliğinde Renault 3E diye çıkıyor. E de tahmin edeceğiniz üzere elektrik anlamına geliyor. Elektrifikasyonla ilgili tüm detayları da birazdan vereceğim ama biraz tasarımdan bahsedeyim size. Şu kaputun buradaki havalandırma girişinde önceki nesilde bir radyatör var. Radyatör direkt buradan soğutuluyordu. Bunda da bataryalara hava gönderen bir sistem yapmışlar. Aynı zamanda şurada da şöyle bir Turbo 3E yazıyor arkadaşlar. Diğer taraftan otomobilin bütün dışarıda gördüğünüz parçaların hepsi karbon fiberden yapılmış. Alüminyum bir şasiye sahip. Şu anki elektrikli Renault 5'in aslında daha geliştirilmiş bir şasisini kullanıyor. Farları da bu arada gördüğünüz gibi hem yarış otomobile yine atıfta bulunuyor. Gündüz farları da öyle. Jantları çok beğendim. Ön arka jantlar tamamen farklı yapılmış. 20 inç bu otomobile özel olarak üretilmiş. Yani herhangi bir modelin jantını alıp takmamışlar. Şu hava girişleri yine korunmuş burada ve arkada. Eski Renault 5 Turbo'da, ilk nesil Renault 5 Turbo'da bu hava girişleri direkt olarak motoru soğutuyordu. Motor çünkü direkt olarak buradaydı. Hatta daha sonrasında hatırlayan arkadaşlar vardır. Bir Clio'nun V6 modeli çıkmıştı. O da ortadan motorluydu. O otomobil de yine Renault 5 Turbo'ya atıfta bulunmak için yapılmış bir otomobildi. Şöyle geldiğimizde yan tarafa enteresan bir şey var. Otomobil o kadar genişlemiş ki bakın böyle bir parça yapmışlar. Bu yine eskisinde de var. Onu da detay olarak gösteririm size. Böyle komple gidiyor ve burada bir spoilere dönüşüyor.
Gördüğünüz üzere. Arka tarafa geldiğimizde arkadaşlar, bu cümleyi bugün çok kuracağım. Yine atasına Renault 5 Turbo'ya acayip benziyor ama yeni elektrikli Renault 5'e de çok benziyor. Şimdi şöyle baktığımızda genişlikleri görmediğimizde aslında Renault 5 bildiğimiz. Fakat yanlara geldiğimizde işte burada iş değişiyor. O eski Renault 5'te burada motorun sıcaklığını tahliye etmek için burada hava tahliye kanalları vardı. Yine onları koymuşlar. Devasa bir difüzör var arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Yani o kadar çıkık ki bilmiyorum. Şuradan gösterebiliyor muyum? İnanılmaz ya. Acayip duruyor. Yani difüzör çok geniş, büyük. Çamurluk ondan da geniş. Şuradaki payı görüyor musunuz? Yani buradan daha iki parmak daha gidiyor. Hatta üç. Güzel. Tasarımı beğendim ve son zamanda hakikaten beni heyecanlandıran arabalardan biri oldu. Bu otomobili Alpine mühendisleri tasarlamış. Alpine'in de motor sporlarındaki zaten becerilerini biliyorsunuz. Şimdi biraz böyle kendim tutup konuşayım. Size biraz motor detaylarını da vereyim otomobilin. Güç ünitesi detaylarını da vereyim. Bir kere şunu söylemek lazım. 800 watt mimariyle üretiliyor. Sanırım bu Renault'un ilk 800 watt mimariyle ürettiği otomobil. Bu tabii ki ne yapıyor? Hem otomobilin çok hızlı şarj olmasını sağlıyor. Bu otomobil yaklaşık 15 dakikada şarj olabiliyor. Hem verimliliğini arttırıyor otomobilin. Zaten gelecekte biz de göreceğiz bunu. Bütün otomobiller hemen hemen 800 watt mimariye geçecek. Sonrasında hemen geçelim performans verilerine. 350 kW'da bu arada maksimum şarj oluyormuş DC ile. AC ile de 11 kW'da şarj edebilecekmişsiniz. Şimdi bu otomobilin arkasında arkadan itişli. Zaten heyecanlandıran taraflardan bir tanesi de bu. Arkadan itişli ve her iki tekerlekte birer tane motor var. Onu çektim, koyarız buraya. Her iki motor da 200 kW gücünde. Bu da 540 beygire tekabül ediyor. Torku çok enteresan. 4890 Nm torku var. İnanılmaz. Bir boost modu olacak. Aynı elektrikli Renault 5'te olduğu gibi. Ona bastığınızda 4890 Nm tork elde edeceksiniz. Düşünemiyorum. O yüzden acayip kullanmak istiyorum. İnşallah yakın bir zamanlarda kullanırız. Bence dünyada çok az kişiye kullandıracaklar. İnşallah biri de ben olurum. 0-100'ü bu arada arkadaşlar 3,5 saniyenin altındaymış. Pillerin kapasitesi de 70 kW. Aynı zamanda şu anda kullanılan batarya teknolojisi bu otomobilde NMC batarya paketi kullanılıyor. Bu batarya paketiyle WLTP'den şu anda 400 km üzeri menzil almayı hedefliyorlar. Son hızı çok enteresan otomobilin. 270 km son hızı var. Ağırlığını da söyleyeyim hazır yeri gelmişken. Bu kadar güçlü bir otomobil olmasına rağmen, iyi sayılabilecek pilleri olmasına rağmen 1450 kilo tutmuşlar. Tabii ki bunda da alüminyum şasi ve otomobilde kullanılan her şeyin karbon olması yatıyor. İçini şu anda göremiyoruz. İçi aslında bitmiş, bize görsel olarak gösterdiler. Fakat buradaki otomobil kapalı bir otomobil. İçinde size kısaca bahsedeyim. Karbon koltukları var. Çok şık görünüyor koltuklar. Çok fazla opsiyon seçeneği var. Koltukların birini farklı birini farklı renk alabiliyorsunuz. Kokpitte çok farklılaştırabiliyorsunuz otomobili. Dışarıda da ayrıca bu otomobilin yine rally tarihine, geçmişe atıfta bulunan böyle farklı farklı renklerle satın alabilecekmişsiniz. İçeride yine Renault 5 elektrikliye benzeyen çok fazla şey var. Google tabanlı bir R-Link ekran var. Diğer taraftan göstergeler falan benziyor ama bunun göstergeleri geçmişteki o rally otomobillerine yine atıfta bulunuyor. Arkasında bir cage var fakat cage bagajdan hiçbir şekilde yemiyor. Direkt olarak arkadaki amortisör kulelerinin oraya cage'i sonlandırmışlar. Amortisör kulelerinin orada sonlanıyor ve bagajdan hiçbir şekilde yemiyor. O yüzden kullanışlı bir cage Diyebiliriz bunun için. Cage'ler genelde biliyorsunuz bagaj alanından bayağı bir feragat etmenize neden oluyor ama bunda cage'i oldukça verimli bir şekilde kullanmışlar. Son olarak içeride en bence vurucu, can alıcı nokta şu. Bir tane elektronik el freni var. Bu el freni otomobilde 4 tane sürüş modu bulunuyor. Bu sürüş modlarından bir tanesi de yarış modu. Otomobili önce yarış modunu alıyorsunuz. Sonrasında drift modunu alıyorsunuz. Drift modunu aldıktan sonra el freni aktif hale geliyor ve bu çok kolay bir şekilde drift yapmanızı sağlıyor. Ayrıca bunu yazılımsal olarak da destekliyor gaz tepkileriyle birlikte. Yani otomobili bir kere o elektronik el freni çekip bozup aslında kolay bir şekilde drift yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili görüntüler de gösterdiler bize. Muhtemelen biz de şu anda o görüntüleri size veriyoruz diye düşünüyorum. Peki gelelim bu otomobil nasıl satın alınacak? Bu otomobil Renault 5 Turbo ilk olarak 1980 yılında üretildiği için 1980 adet üretilecek. Sınırlı sayıda üretilecek. Her otomobilde bir tane plaket olacak. Yani her otomobilin bir numarası olacak. Diğer taraftan ülkemize satılıp satılmayacağını aslında biraz da biz karar vereceğiz. Mesela ben bir mail atmayı düşünüyorum Renault'a. Bana da satar mısınız bu otomobili diye. Çünkü hakikaten koleksiyon değeri olan, ilginç, insanların garajında olmasını isteyeceği bir otomobil. Heyecan duyulacak bir otomobil. Hem sürüş karakteriyle hem de tasarımıyla bence çok böyle insanı heyecanlandıran canavar gibi otomobil. Zaten burada biraz ondan bahsettiler. Otomobili tanımlarken canavar dediler. 2025'te siparişe açılıyor. Birkaç hafta içerisinde siparişe açılacakmış. Teslimleri de 2027 yılında yapılacakmış arkadaşlar. Şimdilik Renault 5 Turbo'dan, elektrikli Renault 5 Turbo'dan benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.